Ordu'ya götüreceğim sizi. Ordu'da kendi ellerimle yaptığım kuymağı izleteceğim size. Muhteşem bir kahvaltı sofrası izleteceğim size. Ondan sonra burada Ankaralı hanımlarla mutfaktayız efendim. Haydi gidelim Ordu'ya.
Acılı kuymak olmaz diyenler ekran başına.
İnanılmaz.
Alişan Ordu'ya gitti, Ordu usulü kuymak yapımını sizler için öğrendi.
Ben karıştırayım, siz şey yapın.
Ocağın başına geçti, dünyanın her bölgesinden bir araya gelen tavukların yumurtalarından omlet yaptı. Kazların arasında kaldı, eğlenceli anlar yaşadı.
Evet. Tamam, durun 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 durun.
Karadeniz bölgesinin birbirinden güzel, iştah açan lezzetlerini sofralarınıza getirmek için yollara düşen Alişan, soluğu kuymak yapmak için Ordu'da alıyor. Özellikle kahvaltı sofralarının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan kuymağın yapımını Ordulu Hakan Atabeyoğlu sizler için anlatıyor.
Evet, şimdi Hakan abiyle Ordu kuymağı yapacağız ama ama en son değişik o tadını ben atacağım içine.
Tamam. Size bırakacağım en sonu.
Onu ben. Hadi bakayım abi. Biz çok yaptık. Stüdyoda yaptık. Karadeniz'de çok yaptık. Bakalım Ordu'nun kuymağı nasılmış.
Evet.
Karadeniz'in dillerden düşmeyen yöresel tadı kuymağın yapımına başlıyoruz.
Ee, ilk başta bakır tavamızı yerleştiriyoruz ocağa. Ee, yağ, yağ, tereyağı konusunda e, kesinlikle acıma yok. Bayağı koyuyoruz böyle bu şekil.
Zaten bu işin şeyi tereyağı değil mi?
Tereyağı tabii her şeye lezzet katar. Tabii tereyağı da kaliteli olması lazım.
İşte Karadeniz'de de tereyağı deyince Karadeniz abi.
Ee, bu yörede Jersey ineklerin e, tereyağısı, sütü her zaman çok iyi olur. Ve gel, Jersey, Jersey dediğim evet bir inek ırkı o.
Bu Jersey dediğin bir şey mi? İnek ırkı mı?
Ee, inanın buna e, şu kalınlıkta yağ çıkar yüz tabak kadar. Yoğurtta bile, kaymakta bile.
Nerenin ineği bu?
İngiltere.
İngiltere'den Ordu'ya gelmiş inek ya.
Evet. Evet, zamanında gelmiş bunlar.
Seni tavuklar gibi.
Ee,
<laughs> Ama tereyağına bakar mısın? Güzelliğine bak ya.
evet.
Of.
Tereyağımızı güzelce erittikten sonra bir kase süt mısırımızı ekliyoruz.
Mısır unumuz.
Bu da süt mısırı deriz buna. Ee, tam böyle e, mısır kurumadan böyle süt sütlü olur biraz. O şekilde kurutulup ondan sonra fırınlanıp da bu şeklini alır bu.
Biraz ben de karıştır.
Evet.
Tereyağı gerçekten müthiş ya.
Evet.
Bir şey diyeceğim, suyu sıcak mı koyacaksın, hafif ılık mı koyacaksın?
Ee, suyu bunun şimdi kaynar koyarsan biraz daha topaklanma olur.
Hı hı.
Buna ılık olacak yani bunun suyu. Püf noktalarından biri de budur. Tabii yöreye göre insanlar tabii tercihe göre soğuk takıyor ama biz de e, ben ılık tercih ediyorum bunu.
Kuymağımız ocakta pişerken Alişan geçmişte başarısız olduğu bir kuymak denemesini Hakan Bey'le paylaşıyor.
E, mısır unuyla.
Ben bunu bir kere evde denedim.
Evet.
Böyle hani bunun şeyi uzatmasıdır ya.
Evet.
Benimkiler evde beş santim uzamadı ya.
beş santim. Ha. İşte onda belki mısırı belki mısır unu belki fazla mısır ununu belki fazla kaçırmış olabilirsiniz.
Peynirle, peynirle ilgili ya da mısırla ilgili bir şey olabilir. Olabilir.
Çekmiştir, o şişmiştir.
Benimki bayağı pilav gibi oldu.
Alişan Ordu kuymağını kendi damak tadına göre hazırlamak için biraz pul biber ekliyor.
Biraz da tuz koyuyoruz.
Ne olacak?
Çok koyu da olmasın. Rengi biraz daha açık oluyor bunda. Tuz koyuyoruz.
Ben biraz ben biraz acı biber koyabilir miyim?
Çünkü tereyağımız tuzsuz biraz bizim. Tabii su en sona doğru attıracağım size.
<laughs> Şöyle minik biraz şey yapayım bak.
Tamam. İsterseniz şimdi atın. Tamam tamam.
Bu birazcık Alişan usulü oldu.
Tamam. Evet. Acılı kuymak oldu.
Evet, acılı koyayım.
Alişan Bey usulü. Ee, suyumuzu koyuyoruz böyle.
Getir abi suyumuzu da.
Karıştırıyoruz ılık suyumuzu.
Sıra geliyor kuymağın uzamasını sağlayan peyniri eklemeye.
Şimdi de kaşarımızı koyuyoruz.
Bunu da bol koyalım.
Bol koyacağız buna.
Bol koyalım bakalım.
Evet. Çünkü tavamız e, biraz büyüktür.
Bitti aslında, bunun yapılışı bu kadar.
Bunun yapılışı bu kadar tabii değil mi? Aynen.
Alişan, Hakan Bey'in yaptığı kuymakta peynirin ne kadar uzadığını görmek için sandalyenin üzerine çıkıyor.
Bu yemek şeyi nereden başladı, yemek merakı?
beş kilo dört yüz elli gram doğunca maalesef <laughs> bu da bana bu, bu da bana yapıştı herhalde.
Önce yemek yemek, sonra yemeği yapmak. Oo.
Daha da zayıflayamıyoruz tabii. Alişan Bey isterseniz siz böyle e, ben şey yapayım siz uzatın böyle.
Bakayım abi. Bak bak bak.
Evet. Evet Alişan Bey.
Vay vay. Kesildi.
Evet.
Dur.
Ee, çok yüksektesin. Ben karıştırayım siz şey yapın.
Karıştır abi.
Ben karıştırayım Alişan Bey.
Alişan ilk denemesinde başarısız oluyor. Bakalım ikinci denemede kuymağımız ne kadar uzayacak?
İşte. Vay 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 vay.
Evet Alişan Bey.
Uzunluk testi tamamlandıktan sonra daha fazla dayanamayan Alişan hemen kuymağın tadına bakıyor.
Alişan Bey.
Bunu şimdi ekmekle mi yenir, şeyle mi?
Biraz dikkat edin, sıcaktır. Evet.
İnanılmaz.
Bak acı yakışmış.
Yakışmış mı?
Acı yakışmış abi.
İnşallah tadına bakacağım.
Ellerine sağlık abi. Teşekkür ederim.
Kuymağın tadına bakıldı. Alişan şimdi de dünyanın her bölgesinden bir araya gelen tavukların yumurtasından omlet yapmak için kollarını sıvıyor.
Evet, şimdi Ordu'da önce kuymağımızı yaptık. Şimdi de yumurta kıracağım. Ama bildiğimiz yumurtalardan değil, Afrika tavuğu yumurtası.
Bu çok serttir biliyorsunuz demiştim size.
Bu çok sert biliyorsun değil mi? Bak kırılmıyor bak. Bak bak bak. Abi <laughs> rezil olduk. Kırıldı. Biz yanlış yumurtayı...
Yani
Tereyağını tavada erimeye bırakan Alişan, kıracağı yumurtaları seçiyor.
Bak ne yapayım biliyor musun?
şunlar mavici.
Bak bir tane mavi alayım.
Mavi yumurtluyor bunlar.
Bir tane Afrika yumurtası alayım.
Tamam.
Bir tane de bizim normal
Normal yumurta.
normal yumurta. Hepsinden kıracağım ayrı ayrı, böyle bayağı türlü gibi bir şey olacak.
Evet.
Hadi bakalım. Önce Türk tavuğu yumurtası kırdım. Şimdi Hindistan'ı kırıyorum. Bak bizimki nasıl dağıldı gördün mü?
Evet.
Şimdi <laughs> mavi
Evet.
maviden kırdım. En son Afrika'dan kırıyorum bakalım.
Evet. Evet.
Çok sert ha.
Sert sert. Kırılmaz.
Çeşit çeşit yumurtaları tavaya kıran Alişan, pişirdikten sonra hemen tadım aşamasına geçiyor.
Al sana mis gibi oldu. Buna şimdi ekmek bandırmamız lazım yalnız.
Evet.
Şu köy ekmeğinden bandıralım.
Şöyle hemen koparalım. Alişan Bey, tavuklar ne kadar özgür gezerse o kadar lezzet artıyor.
O kadar lezzetli olur değil mi?
Yani mesela elli metrekareden yüz metreye çıktığı zaman bile üç metrekare, beş metrekare bile hemen lezzet arttırıyor.
Müthiş.
Evet.
Bak inanılmaz güzel. Bunu mutlaka bizim ekibe tattıracağım. Çok güzel olmuş. Ama tereyağı organik olunca, yumurtalar organik olunca ortaya dehşet bir lezzet çıkıyor.
Evet. Çok süperdir. Evet.
Evet efendim, bu kuymağımız,
Acılı kuyumuz.
acılı kuymağımız. Bu da işte dünya tavuklarının yumurtalarından yaptığımız yağda yumurtamız.
Yani.
Sağında yumurtamız. Abi teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Son olarak Hakan Bey'in kazlarını görmek isteyen Alişan, soluğu kümesin yanında alıyor ve ortaya bu eğlenceli görüntüler çıkıyor.
Evet, pompon ördek, kafasına dikkat edelim.
Evet.
Saçına.
Alişan Bey, bu pompon ördeğimiz normalde Türkiye'de bulunan yerli ördeklerden e, çıkıyor. Bu yani ne bileyim e, bir milyonda işte on on beş tane çıkar. Ondan dişleri erkekleri biriktirdik biz. Bir otuz tane var aşağı yukarı.
Harika ya. Saçlarına bakar mısın bak.
Ama yüz tane de yüz tane yumurtadan e, bir iki tane ancak çıkıyor böyle pompon.
Bu ördek yumurtası yeniyor mu?
Tabii yenir. Tabii yenir ama mesela çok böyle çoraklarda falan olduğu zaman bir tık kokar ama normal yeşillikte yayılıyorsa, temiz de su içiyorsa yumurtası normal yumurta gibi lezzetlidir yani.
Biraz daha kalın değil mi? Şimdi asıl asıl ördek ve kazların olduğu yere gideceğiz.
Yoğundur yani. Evet.
Şimdi onları bir serbest bırakacağız.
Orada şimdi bütün çeşitleri görürsünüz.
Oradaki cümbüşü görün şimdi. Kaz sürüsü buraya doğru geliyor. Anam bayağı geliyor.
Ördekler de var içinde. Pompon ördekler, yerli ördekler.
Bu kazlar gagalar değil mi? Sizin elinize.
E, bunlar biraz daha evcil. Bir e, diğer yörenin hayvanlarına, kazlarına göre biraz daha evcil bunlar. Böyle insanlara böyle saldırma yok.
Bu boynuzları var, boynuzları.
Bunlar e, Çin kazları bunlar. Beyaz, beyaz ve gri olarak.
Ha, Çin kazı. Geliyorlar bak, geliyorlar.
E, beyazları o kadar çok bulunmuyor ama e, grileri var e, ülkemizde.
<laughs> Ya böyle bir geliş yok. Çok güzel geliyorlar ya.
Evet, evet.
Buyurun buyurun. Evet arkadaşlar. Evet. Tamam, durun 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 durun. Bak durun dedim, durdular. Bak hepsi durdu. Bak hepsi durdu. Bak çek. Hadi. Tiplere bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet. Arkadaşlar bir saniye. Bir şey söyleyeceğim. Durun. İşte. Kazlar, ördekler.